Videoya geçmeden önce şunu anlamanızı istiyorum. Dünya üzerinde iki tür insan vardır. Açık ve kapalı görüşlü olanlar. Görüş açısı paraşüt gibidir. Ne kadar geniş olursa o kadar yumuşak inersiniz. Bu bilgi %100 gerçek ve şu anda çakraları da zaten dönmekte. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra hayata olan bakış açınız tamamen değişebilir. Video gerçek olan hayatı ele almaktadır ve rüyalar aleminde kredi kartlarıyla boğuşan, alem yapan ve umurumda mı dünya diyen kısmı ilgilendirmemektedir. Sadece binde birlik kesim bir konuyu anlayacaktır. Eğer anlamadım diyorsanız demek ki siz de rüyalar aleminde yaşayanlardan birisiniz. Yine de araştırmak ve anlamak için çok geç değil. Bu makale 1994'te ortaya çıkmış bir raporun İngilizce tercümesinden yararlanmıştır. Tekrar ediyorum, bu videoda anlatılanların hepsi gerçek. NASA'nın gizli Mavi Işık Projesi, yeni çağ inancını oturtabilmek için 4 farklı basamaktan oluşmaktadır. Unutmamalıyız ki yeni çağ inancı kurulmak istenen yeni dünya hükümetinin temelini oluşturmakta ve bu inanç dışında yeni dünya düzeninin kurulmasına izin vermemektedir. Şunu tekrar edelim, yeni çağ din inancı olmadan yeni dünya düzeni kurmak olanaksızdır. Bu yüzden de Mavi Işık Projesi bu projenin en önemli temel taşlarından biridir ve bu nedenle şimdiye kadar gizli kalmıştır. Bilginin dışarı sızmasını 1994'te Serge Monast isimli bir kişi tarafından sağlanmıştır. İnsanların toplu olarak algılarıyla oynanması oyunu Mavi Işık Projesi olarak karşımıza çıkıyor bu kez. Toplumların manipüle edilerek tek bir kurşun dahi atılmadan idare altına alınması için harcanan bütçe ve zaman öyle küçümsenecek bir ölçüde değil. Bu haliyle insanı derinden düşündüren bir proje Mavi Işık Projesi'dir. İnandığınız bir dinin imajinatif görünümü ya da bir melek veyahut dini motifler taşıyan bir tasvir bir gün gökyüzünde görünürse ne yapardınız? Ya da sizi toplumsal olarak etkileyecek başka bir görüntü.
İnsanlara tek bir inanış benimsetmek ve onları kendi çıkarları için kullanmak üzere hazırlanmış bu proje, prensipte gökyüzünü uzaya dayalı lazer üreten uydular için bir holografik projeksiyon ekranı olarak kullanır. Bu projektörler eş zamanlı görüntüleri gezegenin dört köşesine, bölgelere göre her dilde projelendirilecek şekilde dizayn edilmeye çalışılmaktadır. Bu tasarımın gerçek gibi görünmesi ve her dilde her algıdan yerini bulabilmesi için ne kadar insan gücüne ve bütçeye ihtiyaç duyulduğunun hesabını gelin siz yapın. Sonuçta bu kadar harcamanın öylesine yapılmadığını elbette takdir edersiniz. Bu arada bu oldukça gizli olarak yürütülen projelerden sadece biridir. Kısmen de olsa deşifre edilmesi araştırmacı gazeteci yazar Serge Monast sayesinde olmuştur. Monast, 1994 senesinde projeyi basına sızdırmıştır. 2 yıl ulusal güvenlik ihlali sebebiyle tutuklanarak cezaevine gönderilen Monast'ın hapse gönderildikten sadece bir gün sonra kalp krizi geçirerek ölmesi bir tesadüf müdür? NASA'ya ait haarp projelerinden sadece biri olan Mavi Işık, hologram teknolojisinin son aşaması kullanılarak gösterilmek istenen figürleri insanlara göstermektedir. İngilizlerin çok ünlü bir sözü vardır. Seeing is believing, yani görmek ve inanmaktır. Zaten çok uzun bir zamandır büyük bütçeli filmler, diziler, animasyonlar ve benzeri medyatik sunumlar sayesinde beynimize kazınan subliminal mesajlarla onların istediği şeylere inandırılmaya çalışılıyor muyuz? Bu proje sadece görüntü yaratarak algılarımıza oynamayı hedeflemiyor. Yaratılan görüntüler bir çeşit sinyaller vasıtasıyla telepatik işlevler yaparak sürekli beynimizde yankılanacak emirleri seslendirecek. O emirlerin neler olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Sizlerin hayal gücünüze bırakıyorum. Videonun başında da belirttiğimiz üzere işlem uzaydaki uydular sayesinde gerçekleştirilmek suretiyle yaratılacak. Uzayda ne amaçla gezindiği bilinmeyen ne çok uydu var değil mi? Aslında hiç olmayacak bir iş değil. Daha basite indirgersek lazer görüntülerini hepimiz bir şekilde görmüşüzdür. Gerçekten iyi olan lazer gösterileri bizi oldukça etkiliyor. Bir de bunun kat be kat yüksek bütçeli, konusunun uzmanı kişi tarafından ve uzaydan gönderilen görüntülerle olanını hayal edelim. Gerçekten dehşete düşürücü değil mi?
Track Beam olan ve Blue Beam projesinin kapsamındaki projeyi de es geçmeyelim. Bu projeyle insanlar göğe yükseltiliyormuş gibi algılanacak şekilde işleniyor ve bu sistem zaten test edilmiştir. Mavi Işık, Blue Beam projesinin denemelerini dünya üzerinde görebiliriz. Orta Doğu'da iç karışıklığın en had safhada olduğu zamanları hatırlayalım. Hani şu mahşerin dört atlısı dünyaya indi diye internette viral olan görüntüler. İnternetten küçük bir araştırma yapılırsa bu görüntüler bulunabilir. Buna benzer melek görüntüleri de holografik çalışmaların sadece diğer test görüntülerini oluşturmaktadır. Mesih'in gökyüzünden inişi de holografik projeksiyonlarla daha şimdiden bazı uzak çöl alanlarında görüldü. Bu yüzden anında tartışma konusu yapıldılar. Bilgisayarlar uzaydaki uyduları koordine ederek programı gösteri tadında yayınlamaya hazır etmek üzere gizlilikle sürdürülmektedir. Holografi, derinlik algısı üretmek, görüntü veya hologram oluşturmak için birleştirilen neredeyse aynı sinyaller üzerine kuruludur. Bu, optik fenomenlere olduğu gibi akustik dalgalara eşit derecede uygulanabilir bir teknikte buluşur. Çok profesyonelce hazırlanmış bu şov sonucunda yeni Mesih tanıtılacak ve yeni dünya inancına adapte edilecek. Gereğinden çok gerçekler ortaya atıldığı için kimsenin karşı çıkma fırsatı olmayacak. Hatta en bilgiler dahi kandırılacak. Projenin en alıcı araçlarından biri ise emici ışınlar. Bu sayede belirli insan grupları göğe çekilerek sanki Tanrı'nın evine gidiyorlarmış gibi bir görüntü yaratılacak. Bu teknolojinin testleri küçük gri uzaylılar tarafından yapıldığı savunulan kaçırılma olaylarında sıkça yapılmaktaydı. Hesaplanmış olan yeni inanca ve Mesih'e karşı olan ayaklanmalar ve akabinde gerçekleştirilecek olan kutsal savaşlar çok büyük, dünya üstünde görülmemiş bir insan kaybına neden olacak. Tabii ki bu mükemmel hazırlanmış plan, dünya üstündeki dev büyüklükte bir düzensizlik yaratacak, ülkeler birbirine düşecek, herkes birbirini öğretilerini suçlayacak, din uğruna akmış milyonlarca doların hesabı yapılacak. Ayrıca tüm bunların gerçekleştiği sırada tüm dünya politik anarşi ve doğal afetlerden oluşan zararların gerçekleştiği bir an olacak.
1974'te araştırmacı Şapitz yaptığı araştırmalardan birini anlatırken, araştırmalara göre hipnotizörlerin kullandığı kelimeler elektromanyetik enerjiye çevrilebilir ve bu enerjiden doğrudan insan beyninin bilinçaltına şahsın bilgisi veya herhangi bir araca bağlı olmadan yerleştirilebilir ve şahsın bu iletiyi bilinçli olarak kontrol veya bloke etme olanağı yoktur. Bu sayede şahsın kişisel kontrolü elinden alınabilir ve özgür iradesi bastırılabilir. Özellikle gösteri, gezegenin farklı bölümlerinde birden fazla hologram imajını lazerlerle yansıtmasını içermekte ve her biri hakim olan bölgesel dini inancına göre farklı görüntüler almaktadır. Tek bir alan hariç tutulmayacaktır. Bilgisayar animasyonu ve ses efektleri uzayın derinliklerinden gelerek inandırıcı gözüktüğünde çeşitli inançların şaşkın izleyicilerin gördüklerine ikna edici şekilde inanmaları planın en önemli parçasıdır. Birinci adım. Doğal olarak bu mükemmel hazırlanmış devasa bütçeli proje büyük ölçekte toplumsal bir bozukluk ve kargaşa ile sonuçlanacaktır. O gün televizyon yayıncıları ne yapacaklar acaba? Ancak tüm bunlardan önce Blue Beam projesine ulaşmak için 4 farklı adımdan geçmeleri gerekiyor. Gezegen çevresinde dünyanın büyük dinlerinin ve toplumsal hayatın temel doktrinlerinin anlamlarının yanlış olduğu, yeni keşiflerin bulunduğu anlatılacak ve suni olarak yaratılan bir depremle insanlar bunlara inansın diye sözlerinin altları çizilecektir. Bu sahtekarlık halkın tüm dini doktrinlerin, toplumsal normların yanlış anlaşıldığına ve yanlış yorumlandığına inanmasını sağlamak için kullanılacaktır. Sahtekarların zaten bazı medyatik unsurlarla subliminal mesaj olarak verdiğinden daha önce bahsetmiştik. İkinci adım. 3D optik hologramlar ve sesler, dünyanın çeşitli yerlerinde birden fazla hologram görüntüsünün lazer projeksiyonları, önceden belirlenmiş orijinal ulusal dini inançlara göre farklı bir görüntü alacaktır. Bu yeni imaj resmi tüm dillerde konuşulacaktır. Üçüncü adım. Ekstra düşük frekans, çok düşük frekans ve düşük frekans dalgaları insanların beyinlerinin içinden her insanın kendi tanrısının ruhu vasıtasıyla onlarla konuştuğuna inanmasını sağlar. Bu tür ışınlar uydudan insana ve dilleriyle ilgili birçok miktarda veri depolayan bilgisayarların hafızasından beslenir. Bu ışınlar daha sonra yapay zeka konuşması dediğimiz şeyi oluşturmak için doğal düşünme süreçleriyle birbirleriyle iç içe geçen, günümüzde de kullanılan bir teknolojidir. Dördüncü adım. Elektronik araçlar kullanarak evrensel doğaüstü tezahürü içerir. Bu adım 3 farklı yön içermektedir.
Birincisi, insanoğlunu yeryüzündeki her büyük şehirde bir uzaylı istilasının yaşanmak üzere olduğuna inanmaktadır. Bu, her büyük ülkeyi geri çekilmek ve nükleer kapasitesini kullanmaya itmek içindir. Bu şekilde bu ulusların her biri sahte saldırı sonrasında Birleşmiş Milletler'e karşı tam silahsızlanma durumunda kalırdı. İkincisi olarak iyi insanları acımasız bir şeytani saldırıdan kurtarmak için gelen iyi bir yabancı güce inandırmaktadır. İlahi bir müdahaleyle kurtulacağına ikna edilir insanlar. Amaç ise yeni dünya düzenine karşı oluşturulabilecek her türlü muhalefeti ve direnci kırmaktır. Üçüncüsü ve son olarak görülen o ki insanları, tüm toplumları manipüle ederek kendi fikirlerini empoze etmeye ve onları bir kukla gibi kullanmaya yönelik çalışmalar hızla sürdürülmektedir. Belki de artık görmek inanmaktır sözünü tekrar gözden geçirmeliyiz.